Demek tabii.
Uymayan ülkeler.
Tabii.
Ee, Hüseyin, Türkiye'de ne istiyorlar? Yani temelde bu soru akla geliyor aslında. Yani Türkiye'ye karşı e, Türkiye'nin durumu, konumu, e, tabii Ali'nin söylediği açıdan baktığımızda kendi açısından iyi bir yerde e, olmasına rağmen e, bu şekilde Türkiye'ye yönelik bir saldırı oluyor. E, bu çevrelerin, yani bu finansal saldırıyı Türkiye'ye karşı yapan çevrelerin Türkiye'den istedikleri nedir? Ne istiyorlar Türkiye'den?
Belki bunu Yusuf iki aşamada cevaplamak lazım. Birincisi sermaye siyasetten ne istiyor? Ne bekliyor? Ne talep ediyor? Böyle konuştuğumuz zaman sadece Türkiye değil. Hani Ali de az evvel dedi, Amerika'sı, İngiltere'si, Japonya'sı.
Hı hı.
Sermaye dünyadaki devletlerden ne istiyor? Birincisi bu. İkincisi de Türkiye gibi devletlerden ne istiyor? Onda Veysel değinmişti. Hani uluslararası finansal sistemle çok da böyle uyumlu olmayan, hani o sisteme değil de kendi çıkarlarına öncelik veren hı hı. ülkelerden ne istiyor? Bu iki aşamada bunu görebiliriz. İlk aşamadan başlayalım. Siyaset ve sermaye arasında ciddi bir çatışma var. Her yerde var. Sistem biraz buna bağlı. Çünkü zaten tüm bu uluslararası finansal, kapitalist sistemin devlete bakışı nedir? Devlet olabildiğince minimalist olsun. Devlet sadece işte benim e, faturalarımı alsın, kaydetsin.
Noter.
Bunun dışında üretim yapmasın, benim nereye ne sattığıma karışmasın, benden çok fazla vergi almasın, mümkünse hiç almasın ama illaki bir miktar alacak. Sermayenin siyasetten beklentisi bu. Hatta şöyle bir düşünelim, e, dünya neoliberal çağda diyoruz. Bunun ne demek neoliberal? Biraz soyut kalıyor değil mi? Ne demek istiyorlar bununla? Üç tane bunun saç ayağı var. Birincisi özelleştirme. Yani devlet kamu iktisadi teşebbüslerine sahip olmasın. Elindeki tüm varlıkları hı. özelleştirsin ve bunun ötesinde yerli sanayiye de yatırım yapmasın. Bu işi kim yapıyorsa, daha ucuza yapıyorsa, daha kaliteli, kaliteli yapıyorsa o yapsın. Çin yapıyorsa Çin, Amerika yapıyorsa Amerika. Hatta Amerikan firması Çin'de yapıyorsa orada yapsın. Yani devlet üretime karışmasın, kendisi de üretmesin, üreticilere de içeriden seçip onlara destek vermesin. Birincisi bu. Yani devletle üretimin ilişkisini kesmek. Bir ikincisi dalgalı kur. Yani devletler sabit kurla devam etmesinler. Hani hatırla, hatırlayan izleyicilerimiz olur, yaşı el verenler. Hmm. Türkiye'de uzun yıllar sabit kurla devam edildi. Dalgalı kur, neredeyse yani Özal'la bu dalgalı kura geçme yaşadık biz ama doksanlarda peyderpey o serbestlik daha da artarak devam etti.
doksan dokuza kadar yani.
Dalgalı kur. Bunu istiyor. Yani dediği şey şu, senin paranın değeri ne olacak? Buna Merkez Banka'nın müdahalesi olmasın.
Hı.
Bunu Merkez Bankan belirlemesin. Bunu uluslararası e, arz ve talep. Uluslararası arz talep kim? Sonuçta burada işte işçiden, memurdan, esnaftan bahsetmiyorlar. Kim hani doların, T L'nin karşılık değerini belirleyecek alım gücü fazla olan.
Finans.
Sermaye yani. Yoksa benim aldığım dolardan, benim aldığım T L'den ne olur? Yani benim karşımda kocaman e, finansal baronlar diyebilirsin, finansal devler diyebilirsin.
Evet.
E, ne dedik? Bir, üretim ilişkisini kesecek devlet. İki, dalgalı kura geçecek.
Dalgalı kur.
Üç de serbest ticaret. Yani sınırlarda, e, sınırdan içeriye giren, sınırdan dışarıya çıkan ürünler, hizmetler ve para devlet müdahalesinden beri olacak. Ben ürettiğim ürünü, işte Çin'de ürettiğim ürünü, Çin'de Amerikan finansmanıyla ürettiğim ürünü gelip Türkiye'de satabileceğim. Sen buna kota koymayacaksın, buna yasak koymayacaksın ve buna vergi koymayacaksın veya çok düşük vergi koyacaksın. Çünkü bunu yaparsan, yani sınırında böyle bir ekonomik sınırda oluşturursan içerideki üreticilere avantaj sağlamış olursun. Bu da bu standart yerleşik literatüre göre seni verimsiz kılar. Yani böyle de bir normatif çıkarımı da var bunun. Dünya sistemi böyle gidiyordu. Ne zamana kadar? Ee, işte geçmiş son yıllara kadar. Şimdi buradan şeye gelelim. Yani devletlerden ne istiyorlar kısmına baktık, Türkiye'den ne istiyorlar? Tabii sadece Türkiye değil. Tüm bu yirminci yüzyıl ve yirmi birinci yüzyıla sarktı artık bu süreç içerisinde bu finansal güç merkezlerinin, borsa merkezlerinin, üretim merkezlerinin ama özelde finansman merkezlerinin çoğunlukla da arkalarında sponsor devletleri vardır. Devletlerle, bazı devletlerle simbiyotik bir ilişki geliştirirler. Sistemin kurallarına uymayan devletlerle problem olur. Bu da doğal bir şey. Çünkü para kazanmak istiyor. Ya bunu çok böyle nasıl denir? Az evvel Ali kriminalize etmek istemiyorum dedi ya. Ben de şeytanlaştırmak istemiyorum. Doğal bir şey. Hatta bu sadece finansmanın, sermayenin yaptığı bir şey değil. Herkes az parası olan az yapabiliyor, çok parası olan çok yapabiliyor ama herkes kazancını maksimize etmeye çalışıyor. Küçük esnaf vergi kaçırmaya çalışıyor. Yahut da işte bir şirket sahibi çocuğun aldığı gofreti şirkete fatura ediyor. Aman vergiden düşeyim diye. Eğer daha büyüksen, sermayen çok büyükse o zaman böyle e, Ali Cengiz oyunları yapmıyorsun, daha büyük oyunlar kuruyorsun. Normal bir şey bu. Kötü bir şey ama normal bir şey. Yani beklememiz gereken, her ülkenin beklemesi gereken bir durum. Peki sistemin bu temel çalışma prensibiyle problem olan devletler neyle yüz yüze geliyorlar? Bir, bu finansal büyük odakların yaptırımlarını görüyorlar. Ekonomileri bozuluyor. İşte ani kur değişkenleri oluyor, işte e, para çıkarmalar oluyor, sıcak para bir anda çekiliyor, içeride kriz yaşanıyor vesaire. Hatta eğer ekonominiz zayıfsa, ki buna biraz sonra bir parantez açacağım. Hı hı. Ekonominiz zayıfsa çok kolay. Yani kağıttan bir ekonominiz varsa bir üflemeli zaten yıkılıyor. Bir dedikoduyla yıkılıyor zaten.
Hani bazen bir şey yapmaya da gerek yok. Onun dedikodusu bile yetebiliyor ekonomileri, zayıf ekonomileri çökertmeye. Ama bazen yeterli olmuyor.
Algı. Algı dediğimiz şey orada.
Spekülasyon yapıyor.
Orada ortaya çıkıyor.
Spekülasyon yapılıyor, e, algı operasyonu diyebilirsin, başka isimler kullanabilirsin.
Evet.
Bazen bu yetmediği zaman doğrudan işte bu finansman merkezlerinin siyasal partnerlerinin siyasi yaptırımları olabiliyor, değil mi? Bu çok klasik bir örneği Şili'de e, Salvador Allende'nin telekomünikasyon ağını devletleştirmesiyle darbe yapılmasıdır. Pinochet'in darbesidir. Çok örnekleri vardır. İşte İran'da Musaddık'ın petrol varlığını devletleştirme çabasıyla Musaddık devrilmiştir. Bugün Venezuela'ya ne olduğunu görüyorsunuz. Tamam, Venezuela belki kendisi de hatalar yapmıştır. Yani Venezuela çok iyi yönetilmiyor, yönetilmiyor olabilir. Ama bir de Venezuela'nın dışarıdan almış olduğu saldırılar var. Türkiye'den ne istiyor e, uluslararası finansal network? Türkiye şunu diyor, haddini bil. Yani sen son zamanlarda e, bizim sana yaratacağımız e, ekonominin, o kağıt ekonominin dışına çıkmaya çalışıyorsun. Nedir bu kağıt ekonomisi? İşte borsan yükselir, düşer. İşte e, kurun değer, yani para değerin, paran, yani milli paran değer kazanır. İşte sıcak para gelir, bir anda paraya boğulursun.
Hı hı.
Kaynağını bilemediğin ki Türkiye bu hatayı yaptı. Bunun da altını çizelim. Türkiye bir süre sıcak paraya fazla yaslandı. Ama bakın, e, hakikaten de az evvel Veysel dedi ya, hani ekonomist değiliz ama bazı şeyler de çok net gözüküyor. Biraz hakikaten de ekonomi yani kim bilir, esnaflar bilir aslında. E, çünkü e, görür, hani ekonomi okur, içindedir, bilir bunu. Hakikaten de böyle yükselen borsayla, yükselen kur değeriyle, e, böyle tamamen kağıt üzerinde karşılığı olmayan ya da ülkeye giren sıcak parayla ekonomik büyük, büyüklük olunmuyor. Ekonomik güç olmak istiyorsanız ve spekülasyonlarla yıkılmamak istiyorsanız yapacağınız şey basit. Üreteceksiniz. Yani bir ekonomik büyüklüğünüz olacak ve bunun realde karşılığı olacak. Zaten böyle yaptığınız zaman o zaman karşı tarafın geliri de azalıyor. Ya çok basit bir şey. Biz şu telefonu alıyorum ben. Bu telefonu hangi ülke üretiyorsa o parayı kazanıyor. Benim paramın büyük bir kısmı ona gidiyor. O firmaya gidiyor. Ya da kullandığımız otomobiller. Bunları alıyoruz biz bir yerden. İşte Almanya'dan alıyoruz, Japonya'dan alıyoruz, İtalya'dan alıyoruz, farklı ülkelerden alıyoruz ve bu kaynak oraya gidiyor. Türkiye bugün şu noktaya geldi. Diyor ki ben üretimimi içeride yapacağım artık. Tamam, hani gerçekçi olalım, her şeyi üretemezsiniz.
Tabii.
Bazı şeyleri üretmek de istemezsiniz. Çünkü hani ekonomik açıdan götürüsü getirisinden fazladır. Ama Türkiye seksen küsur milyonluk bir ülke. İşte bir İsviçre değil, bir Lüksemburg değil. Sadece bankacılıkla müreffeh yaşayamaz. Türkiye büyük bir ülke, bu ülkenin üretmesi lazım. Kendi arabasını üretmesi lazım. Kendi cep telefonunu üretmesi lazım. Kendi sosyal medyasını üretmesi lazım. Yazılımını üretmesi lazım. Kendi silahlarını, savunma sistemlerini üretmesi lazım. Bakın bu, bu geçtiğimiz haftanın bir gündemi de Türkiye'nin en önemli savunma şirketlerden bir tanesine Baykar'a yapılan saldırılardı.
Evet.
Neredeyse hani ya bunu kapatın diyecekler. Niye siz kendiniz kendi silahınızı yapıyorsunuz? Niye Amerika'dan almıyorsunuz, İsrail'den almıyorsunuz? Konu neredeyse buraya gelecek. Türkiye'nin yapacağı şey bu geçiş döneminde, o neoliberal çağa uyumlu dönemden yerli milli ekonomiye geçiş döneminde bu tarz saldırı olabilir ama bir kısmı da saldırı olmasına da gerek yok. Bu dönüşümün doğasından dolayı maliyetler çıkabilir. Ee, sağ şey duracak, sağlam durmaya çalışacak. Bu süreci iyi yönetmeye çalışacak. En az hasarla bu süreci, bu süreci geçiştirmeye çalışacak Türkiye. Ta ki hakikaten de savunma sanayimiz çok daha yüksek oranlarda yerli olana kadar kendi otomobilimizi, kendi cep telefonumuzu, kendi yazılım sistemimizi ürettiğimiz ana kadar, kadar da bu problemi zaman zaman yaşayacağız. Yıkılmayalım. Eğer yıkılmazsak,
Şöyle bir soru, şöyle bir soru merak, me, me, sorayım da öyle yaparsan daha sana sorayım ya, sen de yapabilirsin.
Bir ekleme yapabilir miyim Yusuf?
Ya şöyle bir e, şey burada hani merak edilebilir belki, biraz da seyircilerimiz de bunu merak ediyor olabilir. Yani hem küresel finans çevreleriyle iyi geçinip hem de bu bahsettiğin şekilde üretim yapılamaz mı? Yani e, işte I M F ile anlaştığında e, SİHA, İHA e, üretemez misin filan gibi. Yani bu tür şey sorular da akla geliyor olabilir. İlla sürekli Türkiye operasyon e, mu yapmaları gerekiyor yani Türkiye'yi işte baskılamak için. Türkiye bunlarla bir şekilde anlaşıp hem de bu, bu tür şey üretimleri de yapabilir mi gibi sorular da akla geliyor olabilir. Bunu e,
buna benim cevabım var ama eğer dağılacaksa
he?
Sen devam et, sonra ben devam edeyim.
geçeceksek, ha, tamam. Ya şöyle diyelim, gerçekçi olmak lazım dedik ya. Ya Türkiye tüm sınırlarını kapatıp ya ben uluslararası finansı dışarıya kovuyorum, bundan sonra işte onlarla iş yapmayacağım, dolar da almayacağım diyemez. Bunu dediğinizde Kuzey Kore oluyorsunuz.
Demiyor zaten. Türkiye demiyor bunu.
Demiyor. Bunu derseniz Kuzey Kore oluyorsunuz. Kuzey Kore nedir? Neredeyse böyle bir e, deney ortamı değil mi? Kuzey Kore var, Güney Kore var.
Hı hı.
O kadar farklı ki. Kuzeyde ortalama yaşam daha kısa. İnsanların boyları daha kısa. Yani her şey değişmiş. Ömürleri daha kısa, sağlıkları daha kötü. Dolayısıyla öyle veya böyle uluslararası finans sistemiyle bir çalışma imkanı yaratacaksınız, oluşturacaksınız. Yani az evvel dediniz ya, yani Hazine Bakanı Sayın Albayrak hakikaten de batılı temsilcilerle konuşmayı yaparken böyle bir şey yaşandı.
Zaten sonrası yaptığı açıklamada da Sayın Bakan'ın, mesela sen üç madde saydın ya az önce, e, serbest piyasa dedin, dalgalı kur dedin. Bu iki ikisi konusunda zaten Türkiye devam ettiğini öncesinde de sonrasında da e, küresel sisteme uyumunu deklare ediyor.
Devam edecek yani.
Sanırım bu üretim meselesinde e, esas problem ortaya çıkıyor. Ya o birinci madde var ya, üret, üretme meselesi. E, orada sanki problemler ortaya çıkıyor.
Yani şöyle şimdi Türkiye bir fanusta yaşayamaz. Biz öyle veya böyle kredi alacağız, kredi vereceğiz.
Tabii.
Ürün alacağız, ürün satacağız. İnsanlarımız dünyaya dolaşacak, dünyaya açık bir ülke olacağız. Bundan taviz veremez.
Dominant yani hakim ekonomik sistemin kurallarıyla da doğrudan kavga edemezsiniz. Ama bu geçiş sürecinde yani yerli ve milli üretimin, ya neden Almanya bugün kendi otomobillerini üretiyorken biz niye üretmeyelim? İtalya üretiyorken biz niye üretmeyelim? Hatta şunu da söyleyelim, yani hakikaten önemli. Hani bugün doların yükselmesi mühim bir şey. Çünkü Türkiye en başta enerji olmak üzere çok sayıda üretimini dışarıdan gelen girdilerle yapıyor. Bunları biz dolarla alıyoruz. Doların yükselmesi bizim ekonomimize zarar veriyor bu yüzden. Maliyetleri yükseltiyor. Ama biz umuyoruz ki inşallah Doğu Akdeniz'de gaz bulacağız, petrol bulacağız. İnşallah bunların planları, projeleri var. Türkiye kendi arabasını, arabasını üretecek. Daha pek çok kulvarda kendi üretimini yapacak. O zaman Almanya gibi, işte Amerika gibi, dünyanın diğer üreten ülkeleri gibi Türkiye'de belki uluslararası finans sisteminin sponsorlarından birisi olacak. Belki kavga etmeyi bırakıp diyeceğiz ki ya bu sistem bize çıkar sağlıyor. Biz de bunu yaygınlaştıralım. O zamana kadar bu süreçlerde, bu tarz sarsıntılarda yıkılmamak lazım. Yıkıldığınızda Venezuela'yı, Kuzey Kore'yi görüyorsunuz. Tam kapanmamak lazım. Nasıl diyelim? Ölçülü bir gerginlik, ölçülü bir muhalefet. Bir yandan içeride ekonomimizi kurarken bir yandan da küresel ekonominin reel dinamikleri var. Bunları Türkiye gözetiyor.